Yine bir gün. Hadi gidelim, oturalım. Çocukları bekleyelim. Aynen. Sırayla gelirler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ya. Hoş bulduk. Ben kızımı saat bir buçukta alacağım. Tamamdır. Görüşürüz kızım. Görüşürüz anne. Görüşmek üzere. Evet. Şimdi ne oynasam acaba? Um, bu kromili oyuncaklardan mı oynasam? Yok ya. Veya onlarla oynayacağım. Bulut gelir. Ay. Pamuk şeker gelene, pofuduk gelene kadar. Hmm, hangisinin ismi şeker olsun? Bunun ismi. Geldim. Oturayım. Bu sefer ben açacağım. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldin Yosun. Hoş bulduk. Ben e, Yosun'u saat iki buçukta alacağım. Tamamdır. Aa, yine oyuncak vay. Babacığım. Ama neyse ben gideyim. Bunları bilmek mi, bilmek mi istiyorsun Yosun? Evet. Tamam. Hangi rengine bineceksin? Ay düştüm. Bu, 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 bu. Tamamdır. Gel bakalım ama emniyet kemerini takacağız. Geç bakalım. Tamamdır, gidebilirsin. Aa, çok değişik. <laughs> Ben kapıda durayım. Şimdi birazdan bir daha biri gelir. Ne dedim ama? Haydi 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 gidelim, hadi gidelim. Durun çocuklar, durun. Çocuklar koşturmayın. <laughs> Hoş geldiniz Kitty Hanım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben çocukları saat iki buçukta alacağım. Hatta üçte alacağım. Tamamdır. Tamamdır, görüşürüz. Aa, O bisiklet mi? Galiba. Bence bisiklet değil. Bence de. Araba. Hadi binelim. Aa, ben geçeceğim. Tamam bak ben geçiyorum, tamam mı şeftali? Ay şeftali demişim, mandalina. Tamam portakal. Portakal pilot. Tamam. Sür ileri. Tam gaz ileri. Aa. Evet, son iki kişi açayım hemen. Hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz. Aa. Hoş geldiniz. Ben ıı, oğlumu saat ikide alacağım. Ben de kızımı saat iki buçukta alacağım. Kaç? İki. İki buçuk. Tamamdır. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Son bir kişi geldi. Ben açtım. Hoş geldiniz. Hoş geldin Pofuduk. Hoş bulduk hayatım hanım. Hadi görüşürüz kızım. Ben seni saat üç buçukta alacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Tamam anne. Görüşmek üzere. <laughs> Bir tane daha mı biri geldi? Evet. Sen kimdi? Pofu. Kim geldi? Yine mi biri? Pofuduk geldi. Saat üç buçukta alacakmış annesi. Hmm, yazmaktan elim yoruldu. Patim yoruldu yani. <laughs> Ben bir çocuklara bakayım.
Sen geldin mi Nora? İlk gelen bendim kızım. Sen ne zannediyorsun? Ya ben en son gelen oldum. Bir şey olmaz. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ben de oynayabilir miyim? Uf, iki kişilik ama bu. Zaten bir tane fazla şeyimiz var. Merak etme. Onu alalım. Tamam ama biz seçtikten sonra seçeceksin. Çocuklar buraya düşürmüşsünüz. Oyuncağınızı. Alın bakalım. Ne yapıyorsunuz bakalım? Kuromi bebeklerle oynuyoruz. Evet öğretmenim. Bakın ilk ben seçiyorum. Şekeri alıyorum. Bir de bunu. Bir de yaramazı alıyorum. Hayır yaramaz değil. Tatlış bunun ismi. Ben de bu ikisini alıyorum. Dur bir dakika, diğeri. Bunu alacağım. Bunu bırak. Bunun ismi Pan Pan kız. Bunun ismi Bebiş. Benimkiler böyle. Hı. Sen de buna kalıyorsun. Bu sana kalıyor. Tamam, bu da Pon Pon. Değil tavşancık. Tamam, hadi başlayalım. <laughs> Ben kazanacağım, biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazandık. Biz kazandık. Öf ya. Hey. Hey, hey. Kako, kako. Siz ne yapıyorsunuz iki saattir öyle? Biz yarış yapıyoruz. Sen de binsene şunu. Tamam. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim tatlım. Ben buna binmek istiyorum. Tamam, bindireyim seni hemen. Gel bakalım. Şöyle. Takayım. Tamamdır. Gidebilirsin. Wow. Çok güzel. Bir daha yenelim mi sizi? Biz yendik ki. Evet. Bu sefer ben süreceğim. Tamam sen. Mandalina'nın işine baş edebilecek misiniz bakalım? Tabii ki de ederiz. Evet, tabii ki de. Hadi başlayalım. Siz yarış mı yapıyorsunuz? Bakın çok fazla hızlı olmayın yoksa düşersiniz, tamam mı? Ben gidiyorum şimdi. Hadi başlayalım. Hepimiz sıraya girelim.
Hepimiz kendi başına. Ama ben kendi başıma olmuyorum ki. İşte siz iki, ikinizsiniz. Ay ben bakayım. Kim gelmiş olabilir ki? Tamam aslında. Merhabalar. Biz bu kreşe başvurmak için gelmiştik. Ay kreş demişim, anaokuluna. Yeni öğrenci yani. Tamam bir dakika, benim arkadaşım ilgileniyor onunla da. Kartopu, kartopu. Efendim. Kayıt olacak kişiler. Tamam. Ee, bu tarafa gelebilirsiniz. Veya ben burada alayım hemen. Ben aklımda tutarım. Veya kayıt, kayıt. Heh, yanımda kalem kağıt var. Tamamdır, söyleyebilirsiniz. Çocuğunuzun ismi, soy ismi, annesinin babasının ismi, telefon ve zaten diğerlerini şurayı imza yapar, bu formu doldurursanız olur. Sonra bana verebilirsiniz. Hatta çocuğunuzu şimdiden e, verebilirsiniz. Hatta arkadaşım ilgilenir. Ben bekleyeyim burada. Gel bakalım, ismin ne senin? Elmas. <laughs> Hadi gel bakalım, bizim burada bir sürü kişi var. Arkadaş olurlar tabii ki de. Ama o öyle olmaz pompon kız. Tabii ki de öyle olur. Başka nasıl olacak? Hey, çocuğumu bulamıyor musunuz? Ben geldim. Ben. Üf ya, öyle olmayacaktı ama. Kızlar, yeni bir arkadaşınız var. Artık bu arkadaşınız da buraya gelecek. Pardon. Ay durun bir dakika, şu hep dolanıp duruyor. Gitmesene. Yuppi, yeni öğrenci. Merhaba, benim ismim Vanilya. Senin ismin ne? Elmas. Hı, güzelmişsin. Bizimle oynayacaksan yer kalmadı söyleyeyim. Benim ismim Pofuduk. Benimki de Siyah. Hadi oyun oynayalım. Toplu bir oyun.
Biz Kuromi bebeklerle oynayacağız. Tamam. Biz de başka bir şey oynarız. Hadi gel. Hem tanışırız. Gel hadi. Tamam. Çocuklar dikkatli olun biraz. Hadi bakalım neyle oynayacaksınız? Bak bu benim en sevdiğim oyuncak. Bununla oynayalım mı? Hatta bu sende dursun, ben şunu alayım. Ben Ela bebeği alacağım. Hadi bir şeyler oynayalım. <laughs> Siz oynayın koyun çocuklar, ben geliyorum. Tamamdır. Ben saat kaçta alsam? Bir de alayım. Ama zaten saat bir ki. Hmm, çok alışamayacağını düşünüyorum. Hmm, yok, çok iyi alışır. Hatta şimdiden Vanilya diye bir arkadaşı oldu bile. Emin misiniz? O arkadaş edinemez. Ben edin, edindirtirim. Evet. Yok yok, arkadaş oldular bile. Siz merak etmeyin. İsterseniz iki buçukta alabilirsiniz. Tamam, ben iki buçukta alayım. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hmm. Ay şu Vanilya ne değişik bir kız. Hiç sevmiyorum. Hiç öyle deme bence. Çok tatlı bir kız. Hayır, çok kötü bir kız. Al bu senin de. Bu da senin de. Bu Kuromi ne yapacak? Bu boşta kalsın, ben istemiyorum onun oynadığını. Ben alırım. Tamam hadi oynayalım. En baştan konuk bulalım. Tamam, misafirler gelsinler. Sonra bu evin misafiri. Tamam. Şimdi bunun ismi nerede? Onun ismi Pompon. Bak bunun ismi, bunun isimleri. Kaç kişiler bunlar?
Altı izler. Altı, altı izler bunun ismi. Bunun ismi Ela Bebek. Bunun ismi Dino. Bunun ismi Çöp. Bunun ismi Çöp. Bu bilmiyorum. Değişiyor. İşte öyle böyle. Sen istediğini koy ona. Tamam. Şey olsun. Kurde. Mi? Hmm, bilmiyorum. Mavi olsun mu? Olur. Mavi olsun. Bu da Spiderman herhalde. Ben şunu alacağım. Sen ne alacaksın? Ben bu anten çok tatlıymış bundan. Tamam. Ben de Pink alacağım. Bunun ismi yok demiştim ya. Ben Pink koyuyorum ismini. Tamam. Hadi başlayalım. Bu kurtarsın mı? Bir şey olsun, kötü şey de olsun. Tamam. Evet çocuklar. Masal saati. Hikaye saati yani. Ama öğretmenim biz yarış yapıyorduk. Evet ama. Çocuklar yarın devam edersiniz, tamam mı? Hadi bakalım, onları hemen yerine koyacağız. Üf ya. Siz ım, hemen minderin orada daire kurun. Hadi bakalım. Hı. Gidelim. Evet çocuklar, geldim ben. Şimdi anlatmaya başlıyorum size. Bir varmış bir yokmuş. Hikaye bitince böyle de bitmiş. Evet çocuklar, annelerinizi almaya geldi hepinizi. Birazcık beklettik annelerinizi. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Bazılarınızın kim geldi? Hmm, burada. Hadi bir şeyler oynayalım.